Merhaba sevgili yaylar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Soul Cards. Bu videoyu tıkladıysanız eğer Şubat 2026'daki aşk yorumlarınızı, enerjilerinizi okumak için buradasınız demektir deyip kartlarımı hızlıca karıştırıyorum. Alma verme dengesini korumak için sizler de kanalımın altındaki videoya yorum yapmayı unutmayın deyip odaklanarak kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Bakalım sevgili yayları 2026 Şubat ayında aşk hayatında neler bekliyor? Siz de gönderin bakalım güzel enerjilerinizi sevgili yaylar. Yaylar. Bakalım sevgili yaylar. Ay, mum söndü. Bir mum söndü. Umarım güzel bir açılım olur sevgili yaylar için. Evet. Evet sevgili yaylar. Öncelikle değnek altılısıyla açtık. Size doğru gelen ya da zafere doğru giden bir yol var, bir ilişki var ya da bir ilişkinin zaferi olmaz tabii ki ama dileğiniz varsa eğer aşk hayatınızla ilgili dileğiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Adalet yerini bulacak. Ne istiyorsanız, ne dilediyseniz adalet sizler için Şubat ayında çalışacak. Eğer birisinin size adım atmasını istediyseniz, geçmişten gelecek olan ya da şu an hali hazırda bir ilişkiniz var bilmiyorum. Yürümesini istiyorsunuz. Yani ya da bu ilişki yürüyor ama adaletli bir şekilde yürüsün istiyorsunuz. Gelecek, olacak. Evet, ay çok güzel, çok güzel. Aşıklar kartı çıktı bakın. Dolu dolu aşk yaşadığınız bir ilişki arkadaşlar olacak bu.
Ne dilediyseniz geçmişte bunu yaşayacaksınız. Hatta önünüze öyle şeyler serilecek ki Şubat ayında ya da bilmiyorum sonrası zamanlar içinde geçerli olabilir. Çok kısmetli olacak. Sizin seçemediğiniz kadar seçeneğiniz olacak. Yani bilmediğiniz çok seçeneğiniz olacak. Evet. Ama dikkat edin, seçimlerinize dikkat edin. Çünkü kimisi çok da iyi olmayabilir. Yani yaparken seçimlerinizi. Belki de bu kişinin size böyle bir şeyler, karşı tarafın enerjisi olabilir bu. Adım atmak istiyor ya da ne bileyim size bir hediye almak istiyor olabilir. Yollar yapmaya çalışıyor olabilir. Birçok şeyi düşünüyor. Kafasına stratejik olarak seçmeye çalışıyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu karşınızdaki kişi zorlukların üstesinden gelebilecek olan bir kişi, güçlü bir insan. Ve elinden gelenin fazlasıyla yapacağını söylüyor. Öyle ki evliliğe kadar gidecek bir ilişki. Şubat ayında tanışacağınız kişiyle inşallah. Lakin stres yapmamanız ya da karşı tarafın stres yapmaması doğru düzgün kararlar verebilmeniz için çok önemli arkadaşlar. İçerinizde korkular varsa eğer bu kişiyle ilgili bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ay kartıyla. İç sesinizi dinlemeniz gerekiyor. Evet. İnsanlar konuşurlar arkadaşlar. Önemli olan sizin ne hissettiğiniz, ne düşündüğünüz. Evlilik kartı da çıktı. Bakın. Bence burada kartların bize anlatmak istediği, sizin uzun zamandır istediğiniz bir ilişki var ve adaletin yerini bulması söz konusu aslında. Adalet size aşkı getirecek. Sizin önünüzde birçok seçenek olacak arkadaşlar. Lakin bunu yaparken dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Güçlü biri var diğerlerine göre, yani içerisinde bu seçeceğiniz kişilerden birisi çok daha güçlü olacak. Bu kişiyle bir <coughs> ilişkiniz olacak. Evlilik yoluna gideceksiniz belki. Tamamlanma kartı değnek dörtlüsü çıktı. Ama sizin dediğim gibi içinizdeki şüpheleri kontrol etmeniz gerekiyor ay kartıyla. Evet, böyle dedi kartlar sevgili yaylar için. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın yaylar.